Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bi Garip'te yine yepyeni videoyla sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün Shadov Fight iki oynuyoruz arkadaşlar. Shadov Fight iki çok sevmiyoruz. Siz tavsiye etmem arkadaşlar. Shadov Fight iki daha da iyi. Bu arkadaşlar Special Edition arkadaşlar, özel sürüm. Yani bunda Sensei var. Sensei'nin hatıraları var. Evet arkadaşlar, bunda hızlıca ilk bölümün kaptanı L N X'e karşı oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar L N X arkadaşlar lakapla taktım. O da kış adam, çok iyi oynuyor. Şerro. Oynarsam oynarım, sana ne? Hadi öldür şunu. Nedense adam bizden intikam alası geldi. Bu kadar iyi oynamıyordu bu Şerro. İşte böyle geber. Geber ey hain. Geber dombili. Seni bitireceğim. Evet. Nereye kayboldun lan? Kıç adam nereye kayboldun? Bir de görünmezlik büyüsü yapıyor arkadaşlar. Nereye kayboldun aptal herif? Nereye kayboldun lanet herif? Aa, lanet olsun, ben kaçar. Lanet olası. Görüyorsunuz arkadaşlar şu canımızı nasıl götürdü Şerro ya. İyi oynayası geldi arkadaşlar. Normalde bu kadar iyi oynamıyordu. Evet, kış adam yerlerde sürünüyor arkadaşlar. Umarım ölür. Evet, iki iki arkadaşlar.
Ben de arkadan boşluk açtım.
Yani arkadaşlar böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Sen daha kötü. Ne neden? Bok gibi oynuyor.
Bu sefer de arkadaşlar Hermit'e karşı oynuyoruz.
Adam güzel oynuyor. Ya şey
Lanet L N X kış adam beni yendi şerefsiz. Ona bir gün gününü göstereceğim. İntikamımı alacağım arkadaşlar. Nedense arkadaşlar gitgide güçlenmeye başladı. Hermit'i yerden yere çalar. Yaşlı adam. Yaşlı aptal herif. Senin abi yaşın kaç? Sen seksen Yuh abi yuh abi yuh. Abi yuh.
Bana bak ya.
Adam seksen yaşında. Abi sen seksen yaşındasın. Ne geziyorsun dövüşte ya? Çok istedim. Canım çekti, ben de oynamak istiyorum. Hadi be. Yaşlı adam artık yeter. Lanet olsun. Ya böyle. Sana sinirleri bozuluyor ama ya. Oyun çok zor arkadaşlar. Ya ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar.
Canım dokuyor ki sana.
Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim.
Adamın canı da gitmiyor arkadaşlar. Görenler gördü mü? Adamın canı gitmiyor. Bir şey yaptı. Yaşlı adam. yüz yaşında. Ya, ya. Aa, evet. Çok üzgünüm dede. Artık ölmen gerekiyor. Hala amuda kalkıyor ya. Ne yapacaksın? Altına mı işeyeceksin? Aç lan. Ahu diye bir dua ettim. Sonra hemen size bir şey derim. Hahu, kıçımı yedim. Hahu. Anacı. Arkadaşlar neler oluyor? Adam bıçakla amına tuttuk, daha da gebermedi. Evet, iyi ki var. Hayır! Anne! Evet arkadaşlar, katanasını da aldık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala destek için arkadaşlar bildirimleri de açmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın, iyi seyirler. Bundan daha güzel videolar için arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.